Evet dedik ya, kusur görmemeye çalışacağız. İmam-ı Şibli Hazretleri diyor ki ömrümde diyor üç kişiden, üç hadiseden büyük ibret aldım diyor. Üç hadiseden. Birisi diyor bir kadın bana öyle büyük bir ders verdi ki diyor kadın. Ne olmuş? Bir kadın geldi diyor yanıma. Saçı başı açılmış, elbiseleri darmadağın, kendini harap etmiş bir kadın. Bana dedi ki ya imam dedi, sevgilim beni terk etti dedi. Ne olur dedi bir şeyler yap, onu bana geri getir. İmam-ı Şibli Hazretleri diyor ki ben de baktım ki kadın saç baş darmadağın, kendinden geçmiş kadın yani. Dedim ki kadın kadın edebe gel, üstünü başını topla sonra gel. Kadın bana dedi ki diyor, ey İmam-ı Şibli, insanlar dedi senin için Allah dostu diyorlar. Ben dedi bir adamın sevgisinden bu hale geldim, gözüm bir şey görmez oldu. Sen dedi benim saçımı başımı nasıl gördün dedi ya. Büyük diyor ibret aldım bu hadiseden, bu kadının sözünden. Bizim Allah rahmet eylesin Nimetullah Hoca vardı. İzmir'e gelince Şirin yerde o zaman şey yerimiz o zaman Şirin yerdeydi, oraya geliyordu. Bir gün diyor bir tanesi diyor beni kemer altına götürdü gezme. Yani mübareği de gezecek yer yok sanki, <laughs> kemer altına götürmüş. Kemer altına diyor beni götürdü gezme. Ondan sonra demiş ki ya efendim demiş şu kadınlara bak demiş ya, hep çıplak çıplak geziyorlar. Ne olacak bunların hali? Demiş ki evladım nerede çıplak kadın? Bakmazsan demiş görmezsin. Bakmazsan görmezsin. E biz tabii gözler fıldır fıldır olduğundan görüyoruz ortalığı. Bir diyor bu kadın bana büyük bir ders verdi. Sana Allah'ın dostu diyorlar. Ben bir adamın halinden bu hale geldim. Gözüm bir şey görmez oldu. Sen nasıl benim saçımı başımı gördün? İkincisi diyor bir çocuk bana diyor büyük bir ders verdi. Bir gün diyor bir çocuğun olduğu ortamda ateşi yaktım diyor, mumu yaktım. Mumu yaktım. Çocuğa dedim ki, şimdi çocuklarla şakalaşırız ya. Çocuğa dedim ki, oğlum dedi bu ateş nereden geldi? Çocuk şöyle ellerini ıslattı, mumu söndürdü. Nereye gittiyse oradan geldi dedi. Anladım ki dedi benden daha üstün bu çocuk. Bundan da dedi büyük ibret aldım. Üçüncüsü de dedi bir sarhoş. Bir gün dedi baktım ki bir sarhoş. Evladım kendini mahvediyorsun. Şimdi ileride çamura da düşersin. Üstün başın da kirlenir. Yapma oğlum, gel tövbe et deyince bana dedi ki Sen dedi kusur gördün. Benim sarhoşluğumu, benim günahlarımı gördün. Sen dedi kusur gördün. Senin bu kusur görme günahını ne temizleyecek? Ben dedi bir tevbe ederim. Çamura düşersem de bir su dökünürüm, temizlenirim. Sen dedi kusur gördün, seni ne temizleyecek? Bundan da diyor büyük ibret aldım. O yüzden kusur görmeyeceğiz. Gördüğün herkesi kendinden üstün görmeye çalışacaksın. Senden küçükse benden az günah işlemiştir diyeceksin. Senden yaşlıysa benden çok ibadet etmiştir diyeceksin. Hiçbir zaman kimseden kendimizi üstün görmeyeceğiz. Allah bizleri muhafaza etsin. Nefsimiz oyunlar yapar bize. Yani bir de gördüğün kusur başına gelir. Bu işin en tehlikeli kısmı. Efendimiz öyle buyuruyor. Men ayyara ahahu bi zenbin lem yemut hatta ya'melehu. Kim bir kardeşini bir kusurundan, bir günahından dolayı ayıplarsa aynı günahı işlemedikçe ölmez. Sen de işleyeceksin. Sen de düşeceksin. O yüzden küçük görmek yok. Ayıp görmek, kusur görmek yok. Şeyh Şerafettin Hazretleri buyuruyor ki kim diyor bir kardeşinde bir ayıp görürse kırk gün feyiz kapısı kapanır ona. Anladık mı? Niye bize feyiz gelmiyor? Ona bakıyorsun kusur, buna bakıyorsun kusur. Bu neden kaynaklanıyor? Kibirden kaynaklanıyor. Kendimizi bir şey zannettiğimizden başkalarını hep kusurlu görüyoruz. Onda şu var, bunda bu var. Ya ne olacak bu insancıkların hali deyip kendimizi cennetlik zannediyoruz. Allah muhafaza etsin. Kendimizi ateşe atıyoruz yani. Aynı günaha düşmedikçe canımız çıkmaz. O yüzden şimdiye kadar yaptıysak tevbe edelim. Bundan sonra da işlememeye mutlaka gayret edelim.